Hoş geldiniz. Bugün e, Osmanlı düşünce tarihinin oldukça, evet, oldukça tartışmalı bir konusunu ele alıyoruz. Acaba Osmanlı İmparatorluğu döneminde e, bugün anladığımız anlamda bir felsefe faaliyeti var mıydı yoksa hani yok muydu? Bu soru aslında sadece tarihsel bir merak konusu değil, aynı zamanda felsefenin farklı kültürlerde nasıl şekillenebileceğine dair daha geniş bir tartışmayı da e, beraberinde getiriyor. Kaynak metinlerimizdeki farklı analizler de tam bu noktada ayrışıyor zaten. Bugünkü temel sorumuz aslında şu: Osmanlı İmparatorluğu'nda belki batıdaki gibi kurumsallaşmış bir yapı olmasa da kendine özgü bir felsefi düşünce ve etkinlikten bahsedebilir miyiz? Yoksa bu dönem felsefi açıdan bir boşluk mu ifade ediyor? Ben e, bu tartışmada Osmanlı'da kendine has önemli bir felsefi birikimin var olduğunu savunacağım.
Ben ise hani Osmanlı'daki entelektüel çabaların değerli olmakla birlikte bunların çoğunlukla felsefe tanımından ziyade kelam, tasavvuf, fıkıh gibi başka kategorilere daha uygun düştüğünü ve e, özgün felsefi üretimin hem nitelik hem de nicelik olarak sınırlı kaldığını düşünüyorum. Yani benim pozisyonum bu yönde olacak.
Bence meseleye e, felsefenin tanımıyla başlamak gerekiyor. Eğer felsefeyi sadece Antik Yunan veya işte modern Batı Avrupa'daki örnekleriyle sınırlarsak, yani baştan hatalı bir yola girmiş oluruz diye düşünüyorum. Tarihe baktığımızda felsefe dediğimiz sorgulama biçimi Çin'de, Hindistan'da, İran'da, Mısır'da çok farklı şekillerde farklı sorular etrafında gelişmiş. Hatta yani bilimlerin bile başlangıçta felsefe çatısı altında olduğunu hatırlayalım. Bu çeşitliliği göz önüne almadan Osmanlı'ya bakıp burada felsefe yoktu demek hem tarihsel gerçekliğe hem de elimizdeki verilere biraz haksızlık olur gibime geliyor. Üstelik kelam, yani İslam inancını akılcı yöntemlerle temellendirme ve savunma disiplini ya da tasavvuf, yani varlığın ve bilginin içsel, mistik yollarla kavranmasını amaçlayan düşünce gibi alanlardaki derin tartışmalar aslında temel felsefi sorularla, işte varlık nedir, bilgi nasıl mümkündür, iyi nedir gibi sorularla boğuşur. Bunları felsefe dışı görmek niye? Şimdi Fatih Sultan Mehmet dönemindeki o meşhur tehafüt tartışmalarını düşünelim. Gazali'nin filozofları eleştirdiği Tehafütel Felasife, yani filozofların tutarsızlığı ile İbn Rüşd'ün ona cevap verdiği Tehafütet Tehafüt, yani tutarsızlığın tutarsızlığı eserleri üzerine Hocazade ve Alaaddin Tusi gibi dönemin önemli alimleri arasında yaşanan polemikler. Bunlar nedensellik, Tanrı'nın bilgisi gibi konularda yapılan ciddi felsefi kapışmalardır ve canlı bir geleneği gösterir.
Hı hı.
Kemal Paşazade'nin bu tartışmalara yazdığı haşiye, yani şerh decabası, Demek ki ortada somut örnekler var. Ya da mesela Şeyh Bedreddin'in Varidat isimli eserindeki neredeyse panteizme, yani evrenin Tanrı'yla bir olduğu görüşüne varan fikirleri. Veya ilk Osmanlı medreselerinin kurucu hocalarından Dâvûd-i Kayseri'nin eserlerindeki İbn Arabi etkili felsefi derinlik. Bunları nasıl yok sayabiliriz? Sanırım asıl sorun bu mirası anlamak için gereken çabayı göstermemekte yatıyor. Dönemin Arapça literatürüne hakimiyet, tarihsel bağlam bilgisi ve en önemlisi hani bizde zaten olmaz şeklindeki ön yargılardan kurtulmak. Yoktur diyenlerin argümanlarına bakınca genelde bu eksiklikleri görüyoruz. Dolayısıyla bence Osmanlı'da kendine özgü, belki de tam olarak keşfedilmemiş bir felsefi damar kesinlikle mevcuttur. Mesele onu doğru tanımlarla ve yöntemlerle gün yüzüne çıkarmak.
Şey, Osmanlı'daki entelektüel faaliyetlerin e, zenginliğini ve değerini kesinlikle küçümsemiyorum. Kelam, tasavvuf, fıkıh usulü gibi alanlarda gerçekten yani etkileyici bir birikim var. Buna şüphe yok. Ancak bunları Batı geleneğinde, özellikle aydınlanma sonrası şekillenen anlamıyla felsefe, yani rasyonel, eleştirel, sorgulayıcı ve çoğu zaman dini dogmalardan bağımsızlaşmaya çalışan sistematik düşünce olarak etiketlemek, kavramın anlamını biraz fazla genişletmek olmaz mı? Yaygın olarak dile getirilen bazı argümanları e, hatırlayalım ki Hakan Poyraz gibi isimler bu argümanların sorunlu yanlarını eleştirirler. Neden Osmanlı'da Batı'daki gibi felsefe gelişmedi sorusuna sıkça verilen cevaplar arasında neler var? Mesela rasyonel düşünce geleneğinin yeterince güçlü olmadığı, İslam'ın bir felsefe sistemi olarak değil de daha çok bir yaşam biçimi, hukuk sistemi, şeriat ve ideoloji olarak toplumu şekillendirdiği, hatta İslam'daki tevhid yani birlik fikrinin felsefenin gerektirdiği eleştirel kopuşlara pek izin vermediği iddia edilir. Bir diğer argüman, bireyin devlet ve toplum karşısında daha çok bir kul olarak konumlandırılmasının felsefenin ihtiyaç duyduğu düşünce özgürlüğünü ve bireysel sorgulamayı sınırladığı yönünde. Ayrıca düşüncenin soyut, kavramsal derinlikten ziyade daha pratik, toplumsal ahlaka yönelik olduğu, yani ahlaki kişiliğin entelektüel, akılsal kişiliğe baskın geldiği de söylenir. Şimdi sizin örnek verdiğiniz Fatih dönemindeki tehafüt tartışmaları veya çeşitli çeviri faaliyetleri elbette kıymetli. Fakat bunlar e, genellikle mevcut İslam düşüncesinin, kelamın, tasavvufun veya daha önceki İslam filozoflarının, özellikle İbn Rüşd gibi isimlerin mirasının sınırları içinde kalmıyor mu? Yani evet, bir tartışma var ama bu daha çok var olan pozisyonların tekrarı, yorumlanması veya çürütülmesi şeklinde. Nasıl desem, radikal anlamda yeni bir felsefi sistem kurma veya kökten sorgulama çabası pek görülmüyor gibi. Dolayısıyla belki Osmanlı'da felsefe hiç yoktur demek çok katı bir yargı olur, bunu kabul ederim. Ama bu dönemdeki düşünce faaliyetinin temel karakterinin Batı'da anladığımız felsefeden belirgin şekilde farklılaştığını ve özgün felsefi üretimin hem sayıca hem de etki alanı olarak daha sınırlı kaldığını söylemek bence durumu daha doğru yansıtıyor.
İşte tam da burada ayrışıyoruz. Felsefenin tanımını neden tek bir kültürel modele, yani Batı modeline e, endeksleyelim ki? Kelam veya tasavvuf gibi disiplinler, varlık, bilgi, değerler, Tanrı'nın doğası, ruhun ölümsüzlüğü gibi en temel felsefi sorularla doğrudan meşgul oluyorlar. Osmanlı'da bu alanlarda yazılmış binlerce eser, yapılmış yüzlerce tartışma var. Bunları ama yöntemleri tam bizim anladığımız felsefe gibi değil veya dini inançtan yola çıkıyorlar diye felsefe kategorisinin dışına itmek bana oldukça keyfi geliyor açıkçası. Felsefe dediğimiz şeyin kökeninde bilgelik sevgisi, yani filosofya ve evreni, insanı, bilgiyi anlama yönündeki teorik düşünme çabası yatar. Bu çaba pekala farklı kültürlerde, farklı öncelikler ve yöntemlerle kendini gösterebilir. Osmanlı'daki kelam ve tasavvuf tartışmalarını bu çabanın bir parçası olarak görmemek için bir neden yok bence.
İtirazım da tam burada başlıyor aslında. Kelam ve tasavvufun kendi iç tutarlılıkları, yöntemleri ve amaçları var, bu kesin. Ancak bunlar genellikle belirli inançsal öncülleri, mesela Kur'an ve sünnetin otoritesini veri alarak başlar veya mistik, kişisel deneyime tasavvufta olduğu gibi önemli bir yer verir. Felsefe ise en azından idealize edilmiş Batı geleneğindeki haliyle akıl yürütmeyi temel alır, her türlü otoriteyi sorgulamaya açıktır ve inanç sistemlerinden bağımsız, özerk bir alan olma iddiasındadır. Şimdi Osmanlı düşünce dünyasına baktığımızda bu ayrımın pek de keskinleşmediğini görüyoruz sanki. Düşünce genellikle dini çerçevenin içinde kalıyor, onunla hesaplaşıyor ama nadiren onun dışına çıkıyor. Rasyonel argümanlar elbette kullanılıyor, hem de çok sofistike bir şekilde, buna şüphe yok ama bu argümanlar sıklıkla mevcut inanç sistemini desteklemek, açıklamak veya savunmak için kullanılıyor. Bu durum felsefenin o eleştirsel ve kendi temellerini sürekli sorgulayan, özerk doğasıyla tam olarak örtüşüyor mu? Ee, bundan pek emin değilim.
Peki bu genel çerçeveler yerine somut örneklere tekrar bakalım o zaman.
Tehafüt tartışmaları sadece eski bir polemiğin sıkıcı bir tekrarı mıydı sizce? Bence hayır. Yani bu metinlere yakından bakınca felsefe ile din, daha doğrusu kelam, arasındaki o ezeli gerilimin, nedensellik ilkesinin, hani mucizeler mümkün mü, Tanrı'nın tekilleri bilip bilmediği gibi son derece teknik ve temel felsefi problemlerin Osmanlı entelektüellerinin gündemini ne kadar meşgul ettiğini görüyoruz. Bunlar ciddi, yani gerçekten zihin açıcı entelektüel mücadelelerdi. Şeyh Bedreddin'in varidatına gelirsek, evet siyasi bir isyanla da bağlantılı ama eserindeki fikirler, özellikle varlık birliği yani vahdeti vücut yorumu, Batı'daki Spinoza gibi panteist düşünürlerle karşılaştırılabilecek bir radikallik ve derinlik taşıyor. Bunları sadece istisna veya münferit olay olarak görmek, potansiyeli biraz küçümsemek olmaz mı? Belki de bunlar buzdağının görünen kısmıydı ve e, daha keşfedilmeyi bekleyen çok şey var.
Tehafüt tartışmalarının entelektüel bir canlılık göstergesi olduğunu kabul ediyorum. Hı hı. Ancak yine de bunların özünde Gazali ve İbn Rüşd arasında zaten yüzlerce yıl önce yapılmış bir tartışmanın Osmanlı koşullarındaki bir devamı olduğunu düşünüyorum. Yani felsefi açıdan çığır açıcı, tamamen yeni argümanlar veya pozisyonlar ortaya koymaktan ziyade mevcut kampların argümanlarını güçlendirme, detaylandırma veya karşı tarafı çürütme çabası ön plandaydı gibi geliyor bana. Şeyh Bedreddin örneği ise daha da karmaşık. Fikirlerinin felsefi açıdan ilgi çekici olduğu kesin, fakat onun idamının ardındaki nedenler büyük ölçüde siyasi ve toplumsal bir isyanla ilgiliydi. Yani fikirlerinin Osmanlı toplumunda geniş bir felsefi tartışma başlattığını veya bir ekol oluşturduğunu söylemek biraz zor. Bu tür örnekler genel ve sürekli bir felsefi üretimden ziyade belirli dönemlerde parlayan ancak yaygınlaşamayan veya kökleşemeyen istisnai durumlar olarak görülebilir. Yani evet, pırıltılar var ama sürekli yanan bir felsefe ateşinden bahsetmek için yeterli mi? İşte orada şüphelerim var.
Ya bir de şu Osmanlı'da felsefe yoktur tezini desteklemek için öne sürülen bazı argümanların kendileri ne kadar sorunlu ona dikkat çekmek istiyorum. Hakan Poyraz gibi araştırmacıların da eleştirdiği gibi bu iddialar çoğu zaman sağlam temellere dayanmıyor, hatta bazen bariz hatalar ve önyargılar içeriyor. Mesela sıkça tekrarlanan Osmanlı'da birey yoktu, herkes kuldu, bu yüzden özgür düşünce gelişmedi argümanı. Bu hem İslam hukukundaki ve Osmanlı toplumundaki kul kavramını batılı bir kölelik anlayışıyla karıştırıyor, hem de Batı tarihinde de benzer hiyerarşik yapıların ve itaat söylemlerinin olduğunu unutuyor. Yani Descartes'in bile mektuplarında kendini krala en saygılı ve en itaatkar hizmetkarınız olarak tanıttığını biliyoruz. Bu onun felsefe yapmasına engel mi oldu? Ya da daha da inanılmazı, Osmanlı aydını kavramlarla düşünmüyordu iddiası. Yani
Vâcib-ül Vucûd, zorunlu varlık, imkan, cevher, araz, zihni varlık, ayni varlık, fena fillah gibi son derece soyut ve karmaşık metafizik, mantıki ve tasavvufi kavramlarla dolu binlerce sayfalık bir literatürü nasıl kavramsızlıkla suçlayabiliriz? Bu, yani kaynakları okumamakla eşdeğer. Dilin düşünceyi belirlediği yönündeki, dilbilimde bile oldukça tartışmalı olan Lorman tezi gibi spekülatif teoriler üzerinden koca bir medeniyetin düşünce kapasitesini yargılamak ne kadar bilimsel? Bunlar Osmanlı düşüncesini anlamaya çalışmak yerine onu bir tür karikatüre indirgeyen, bazen de antropomorfik yanılgıya düşen, yani Osmanlı'yı altı yüz yıl yaşamış, tek tip düşünen pragmatist bir kişi gibi gören yaklaşımlar gibi geliyor bana.
Eleştirilerinizin önemli bir kısmına eee, katılıyorum. Felsefe yoktur tezini savunmak için kullanılan argümanların bazıları gerçekten de çok zayıf, spekülatif, hatta tarihsel olarak hatalı. Kul meselesi, kavramlarla düşünmeme iddiasının absürtlüğü gibi konularda size hak veriyorum. Bu tür temelsiz genellemelerle bir düşünce geleneğini toptan mahkum etmek doğru değil, kesinlikle. Ancak bu zayıf argümanları çürütmek ortadaki temel soruyu veya gözlemi tamamen ortadan kaldırıyor mu? Bence kaldırmıyor. Asıl mesele şu: Osmanlı toplumunun genel yapısı, yani medrese merkezli eğitim sistemi, ulemanın devletle kurduğu yakın ilişki, Sünni ortodoksinin zaman zaman baskın karakteri, belki fetih ve idareye odaklı devlet yapısı, Batı'da gördüğümüz türden özerk, yani kendi kuralları ve gündemiyle hareket eden, eleştirel ve zamanla sekülerleşme eğilimi gösteren bir felsefi alanın doğup serpilmesine ne kadar olanak sağladı? Rasyonel sorgulama ve bireysel eleştirinin varlığını inkar etmiyorum. Tabii ki var. Ama genel entelektüel iklimde geleneğe, otoriteye, hem dini hem siyasi ve yerleşik kabullene bağlılığın radikal sorgulamalardan daha baskın olduğu bir tablo çizmek yanlış mı olur? Belki yoktur demek için kullanılan gerekçeler hatalıydı, evet. Ama vardıkları sonuçta, yani felsefenin batıdaki gibi merkezi bir entelektüel güç ve sorgulama alanı olmadığı gerçeğinde bir doğruluk payı olabilir mi?
Burada işin içine araştırma eksikliği ve e, ön yargılar giriyor bence. Asıl sorunumuz Osmanlı'nın devasa yazılı mirasının çok büyük bir kısmının hala el değmemiş olması. Türkiye'deki yazma eser kütüphaneleri kelimenin tam anlamıyla on binlerce, belki yüz binlerce eserle dolu. Bunların çoğu henüz doğru dürüst tasnif edilmemiş, kataloglanmamış, eleştirel basımları yani tahkikleri yapılmamış, modern dillere çevrilmemiş, yani Osmanlı düşünce tarihinin tam bir haritasını bile çıkaramamışken nasıl oluyor da burada felsefe yoktu gibi iddialı ve kesin hükümler verebiliyoruz?
Kültür Bakanlığı'na bağlı Türkiye Yazma Eserler Kurumu Başkanlığı'nın son yıllarda yaptığı yayınlar ve dijitalleştirme çalışmaları çok önemli. Ama kat edilmesi gereken daha çok yol var. Yeni metinler ortaya çıktıkça mevcut paradigmaların nasıl sarsılabildiğini de görüyoruz. Örneğin Khaled Eruwayheb gibi batılı araştırmacıların çalışmaları, özellikle geç dönem Osmanlı düşüncesindeki canlılığa dikkat çekerek Halil İnalcık gibi büyük otoritelerin bile klasikleşmiş duraklama veya felsefi kısırlık paradigmalarını sorgulamamıza neden oluyor. Demek ki kaynaklara indiğimizde, ön yargıları bir kenara bıraktığımızda resim değişebiliyor. Felsefe yoktur yargısı büyük ölçüde bu yetersiz araştırmalara, bazen oryantalist bakış açısının kalıntılarına, bazen de yerli ideolojik saplantılara dayanıyor olabilir. Asıl mesele bu zengin mirasa hakkıyla nüfuz edebilmek.
Kaynakların bolluğu ve onlara ulaşmanın, onları anlamanın zorluğu konusunda kesinlikle hemfikirim. Yani yazma eserlerle çalışmak sadece iyi derecede Arapça, Farsça ve Osmanlıca bilmeyi değil, aynı zamanda paleografi, kodikoloji, ilgili dönemin tarihsel ve entelektüel bağlamına derinlemesine hakimiyeti gerektiriyor. Bu gerçekten uzun soluklu ve e, meşakkatli bir çaba. Bu alanda yapılacak daha fazla titiz araştırma, hiç şüphesiz Osmanlı entelektüel dünyasının zenginliğini, çeşitliliğini ve karmaşıklığını daha iyi anlamamızı sağlayacaktır. Bundan en ufak bir kuşkum yok. Ancak mevcut veriler ve genel eğilimler de bize bir şeyler anlatıyor. Osmanlı düşünce dünyasının kendine özgü bir yapısı, öncelikleri, tartışma alanları ve sorunları vardı. Bu yapıyı anlamak için daha fazla araştırma yapmak şart, evet. Fakat bu özgün yapıyı illa da Batı felsefesi kalıbına sokmaya çalışmak veya orada ısrarla Batı tipi bir felsefe aramak da e, anakronizme, yani tarihsel hataya düşmek anlamına gelebilir. Yeni bulunacak kaynaklar belki mevcut tabloyu zenginleştirecek, bazı figürleri veya akımları daha belirgin hale getirecek ama genel karakteristiği, yani felsefenin diğer İslami ilimlere, kelam, tasavvuf, fıkıh göre daha geri planda kaldığı veya onlarla iç içe geçtiği gerçeğini kökten değiştirecek mi? Bundan henüz emin olamayız.
Özetlemem gerekirse benim pozisyonum şu. Osmanlı düşünce dünyası, felsefi sorgulamaları da içeren, kendine özgü soruları, derinlikli tartışmaları ve önemli düşünürleri barındıran zengin, çok katmanlı ve e, henüz tam olarak keşfedilmemiş bir alandır. Onu felsefe yoktu gibi basit ve kestirme bir yargıyla göz ardı etmek yerine, dönemin kendi kavramsal çerçevesi, kendi entelektüel bağlamı ve kendi birikimi içinde her türlü ön yargıdan arınmış bir şekilde anlamaya çalışmalıyız. Felsefenin sadece tek bir tarihsel tezahürü olmadığını, farklı kültürlerde farklı biçimlerde ve farklı vurgularla ortaya çıkabileceğini kabul etmek, bu değerli mirası hakkıyla değerlendirmenin ilk ve en önemli adımıdır diye düşünüyorum.
Derinlikli bir düşünce mirası olduğu tartışmasız bir gerçektir. Ancak bu mirasın temel karakteristiğinin özellikle modern çağda anladığımız anlamıyla felsefeden ziyade kelam, tasavvuf, fıkıh usulü, ahlak teorileri ve pratik bilgelik gibi alanlarda daha belirgin olduğunu kabul etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Yani rasyonel, eleştirel, sistematik ve dini otoritelerden görece özerkleşmiş bir felsefi sorgulamanın yaygınlığı ve derinliği konusunda ise ciddi soru işaretleri devam ediyor. Bu mirası kendi özgünlüğü ve değeri içinde takdir etmekle birlikte onu doğrudan Batı felsefesi geleneğiyle eşitlemeye çalışmanın ee, yanıltıcı olabileceği kanaatindeyim.
Sanırım üzerinde anlaştığımız en önemli nokta şu: Osmanlı düşünce tarihinin bütün boyutlarıyla ve hakkıyla ortaya çıkarılabilmesi için birincil kaynaklara, yani yazma eserlere dayalı çok daha fazla sayıda titiz, disiplinler arası ve en önemlisi ön yargısız araştırmaya şiddetle ihtiyaç var.
Kesinlikle katılıyorum. Ve belki de bu tür farklı bakış açılarının ve devam eden akademik tartışmaların kendisi bile Osmanlı entelektüel mirasının ne kadar karmaşık, zengin ve hala keşfedilmeyi bekleyen yönleri olduğunu anlamamız açısından değerlidir. Son sözü elbette dinleyicilerimizin kendi değerlendirmelerine bırakıyoruz.